En karanlık gününde, en çaresiz anında, kendini ortaya atıyorsan eğer, en umutsuz anında, kendin için değil, çocukların için kendini çare diye sunuyorsan eğer, yüreğinde çocuğunun sevgisini tutan hiç kimse çaresiz değildir. Tüm kapılar üstüne kilitlenmiş de olsa, birinin kalbinde yer tutan hiç kimse tutsak değildir kendi kafesine. Çaresizlik, aradığın çarenin belki tam önünde olması ama onu bulacak vaktin olmamasıdır çaresizlik. Çaresizlik cevapsız, kurak bir ıssızlık değildir. Dışarıda devam edecek hayattır asıl engel. Asıl engel sana geçit vermeyen, seni umursamayan, seni yutan hayattır asıl engel.